Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yelek modeli anlatacağım arkadaşlar. Şimdi modelimiz şahane güzel. Ben e, Alize Angora Gold kullandım arkadaşlar. E, tığım ise şöyle hemen söyleyeyim numarasını. iki numara. Hemen yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hemen başlıyorum. Zincirlerimi atıyorum. Bir miktar zincir atacağım. Ee, sizler bu modelle yelek yapmak istiyorsanız yelek olur, battaniye olur. Her türlü örgülerimizde kullanabileceğimiz şahane güzel bir model. Eğer e, yelek yapacaksanız arkadaşlar ilmek sayısını, ilmeklerini, zincirlerini o şekilde atarsınız. Ben bir miktar zincirle sizlere anlatacağım. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle hemen üç tane fazladan aldım. bir, iki, üç. Üçüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir trabzan daha yapacağım arkadaşlar. Hemen yanındaki zincire. Şöyle. iki tane trabzan yaptım köşeye. bir, iki, iki zincir aldım. bir, iki, üçüncü trabzanıma, zincirime battım. Üçüncü zincirime bakın. Sık iğne ile batıyorum arkadaşlar. Trabzan yapmıyoruz. bir, iki, üç zincir, pardon iki zincir, bir, iki, üçüncü zincirime trabzan yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç zincir, hemen yan aynı yere bir trabzan daha. V şeklini veriyoruz. bir, iki zincir aldım. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine sabitledim. bir, iki zincir daha alıyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, üçüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Yine V şeklini veriyoruz.
bir, iki zincir, bir, iki, üçüncü zincirime tekli sık iğne ile batıyorum bakın. bir, iki zincir, tığıma doladım. bir, iki, üçüncü zincirime bir trabzan. bir, iki zincir aldım. üç zincir aldım pardon. İkili bir trabzan daha yaptım aynı yere bakın. Tekrar bir, iki zincir, bir, iki, üçüncü zincirime sabitliyorum sık iğne ile. bir, iki zincir daha aldım. Buraya iki tane şöyle yapayım arkadaşlar. iki zincir aldık. Buraya iki kenara iki tane daha, iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Bir doladım. Bu kenara arkadaşlar bu sıramızda bakın bir, iki, üç. üç çekişli trabzan yaptım. Tığıma doladım. Tekrar yine bir, iki, üç çekişli bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Hemen bakın burada halkam vardı V şeklinde. Buraya halkamın içerisine geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir fıstık yaptım. Kapattım. Bakın. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir fıstık yaptım. Kapattım. Bakın arkadaşlar iki tane fıstık yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir doladım. Bakın hemen buraya yandaki V şeklinde halka yapmıştık. Buraya halkamın içerisine geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç. üç tane zincir aldım. Aynı yere bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beşli bir fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir doladım tığıma. Buradaki halkama geliyorum bakın. Buradaki V şeklinde yaptığım halkaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç zincir alıyorum tepesine. Tekrar aynı yere yine fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Buraya bakın, şuradaki kenardaki trabzanlarımın tepesine geldim. bir, iki, üç çekişli bir trabzan yapıyorum arkadaşlar buraya. Bir doladım tekrar hemen yanındakine bir, iki, üç. bir, iki zincir aldım, geriye dönüyorum. Bu sıramda ise ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Hemen yanına bir trabzan daha, bir, iki. Bu sıramızda ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir. Buradaki beş zincir almıştım. Ortasına batıyorum. bir, iki zincir daha aldım arkadaşlar. Hemen tığıma doluyorum. Bakın burada fıstıklarımın tepesine üç zincir almıştık. üç zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum tekrar. Bir trabzan daha yapıyorum aynı yere. Bakın. bir, iki zincir. Beşli zincirimin içerisine batıyorum. bir, iki zincir aldım. Fıstığımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı yere bir fıstık trabzan daha yaptım. Bakın. iki zincir. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Yeleğimiz, modelimiz şahane güzel ve çok kolay arkadaşlar. iki üç zincirle tekrar batıyorum. bir, iki, beş, buradaki beş zincirimin içerisine batıyorum. bir, iki zincir alıyorum tekrar. Buraya iki tane trabzan yapıyorum ikili. Bakın. Modelimizin ön yüzü burası. Şimdi bir, iki, üç zincir alıyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın burada bir tığıma doladım. bir, iki, üç. üç çekişli bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç çekişli bir trabzan daha, iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Şey, tığıma doladım. Buraya bakın, fıstığımın tepesine ikili trabzan yapmıştım. Şimdi o ikili trabzanın içerisine yine fıstık yapıyorum.
Arkadaşlar sizler e, fıstıkları dolgun yapmak isterseniz altı yedi çekebilirsiniz. Ben beşli yaptım. İpiniz kalınsa da eğer kalın iple de yapacaksanız da mesela battaniye yapacaksak ona göre de fıstıklarımızı da göz kararı kendi zevkimize göre doldurabiliriz. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Hemen burada karşıdaki yanına geçiyorum. Halkamın içerisine bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bakın. bir, iki, üç zincir aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar beşli bir fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir alıyorum. Hemen karşıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Tekrar buraya beşli bir fıstık yapıyorum. Buraya trabzanlarımın tepesine geldim. Bakın bir, iki, üç. üç çekişli bu sıramızda üç çekişli bir trabzan yapıyoruz. Bir doladım. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki zincir alıyorum. Geriye dönüyorum. Buraya bu sıramızda ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir alıyorum. Buraya beş zincir almıştık. Orta kısmına sabitliyorum sık iğne ile. Bakın. bir, iki zincir alıyorum. Tekrar buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan daha. Bakın bu sıramızda yine bu şekilde. Yani şurayı yapacağız. Buradaki sıramızı. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın şahane güzel oldu. Ben daha önce biraz çalışma yaptım. Şöyle bakın. Çok kolay. Her iki yüzü de kullanılabilir. Ee, hiç yani tersi düzü fark bile edilmiyor. Şahane güzel.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizler için yayınlayacağım videolardan anında haberdar olmak için bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.